Evet, Tirana Beşiktaş rövanş mücadelesini ekranlarınıza getirdik. Az önce zaten kısaca bahsetmiştik Ahmet Akcan. Beşiktaş hazır olarak karşımıza çıktı.
Evet.
E, tabii yedek kulübesi geçtiğimiz yıldan da biraz kalma olarak e, çok fazla kalabalık değil ama Şenol Güneş o dar kadroyla e, başarıyı yakalamayı da başarabiliyor aslında.
E mutlaka şimdi istikrar günümüz futbolunda veya her sektörde, her işte çok önemli. Çok yoğun bir lig bekliyor Beşiktaş'ı da. O yüzden bu dar kadroyla bence ligin tamamını götürmek gerçekten Doğru. Çok zor. Kaldı ki ben Beşiktaş'ın konferans liginde de çok ileri turlara kadar devam etmesini bekliyorum. O yüzden transfere gerçekten ihtiyacı var Beşiktaş'ın. E Şenol Hoca da şu an e, eldeki on biri zaten hem iyi hazırlamış hem de e, onları üst düzey bir motivasyonla sahaya sürmesini biliyor. Oturmuş bir oyun anlayışları da olduğu için bu Beşiktaş'ın en büyük avantajı. E, futbolcular da sanki bundan sonra yapılacak transferlere ya bu formayı vermeyeceğiz mesajını verme adına e, üst düzey bir gayret sarf ediyorlar. Şöyle baktığımızda e, Şenol Hoca'nın ben hala Amartey dün ilk maçında ilk golünü attı.
Evet.
Kole ile birlikte oynuyor. Ama Emre Can'ın da o üzücü olayından sonra bir stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Sağ tarafta hem Rozier'le hem de Onur'la ki önlü arkalı oynadılar. Her iki maçta da. Bence çok da etkili bir sağ kanadı vardı Beşik, Beşiktaş'ın.
O ikilinin uyumlu olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum. Benim için sürpriz de değil.
Hı hı.
Onur daha önce zaten e, Türkiye'ye gelmeden önce de sağ kanatta oynamış bir futbolcuydu. Yani gözü kapalı Avrupa'da bile oynatabileceğiniz iyi bir iyi bir ikili.
Evet.
Yeri geldiğinde e, ikisini de sağ bek olarak kullanabilirsiniz.
Evet.
Hatta Şenol Hoca'nın daha ilk basın toplantısında bir sol bek transferiyle ilgili açıklaması da vardı.
Hı hı.
Masuaku dün kırmızı kartı gördükten sonra oyuncu değişikliği yapmadı. Umut'u hemen oraya almadı.
Hı hı.
Acaba Şenol Hoca yönetime ya benim bir sol beke ihtiyacım var mesajını mı vermek istedi?
Olabilir.
Onu kendisi e, daha iyi bilir. Ee, ki o dönemde de Beşiktaş zaten oyuna hakimdi. Orta sahadaki üçlü bence çok iyi. Hacı Ahmetoviç, Gedson ve Salih.
Hı hı. Çok sık birlikte oynadı o üçlü. Artık birbirlerine de iyi uyum sağlıyorlar.
E, mutlaka oyunun iki yönünü de bence iyi oynuyorlar.
Hı hı.
Hatta e, belki bazı izleyenlerimiz yakından takip edemediyse e, sağ tarafta Rozier'le Onur'un önlü arkalı bu kadar iyi performans sergilemelerindeki en önemli katkı da Hacı Ahmetoviç'ten geliyor. Çünkü ikisi birden gittiğinde her pozisyonda dönemeyebilirler. Sağ kanattaki o boşluğa desteği veren Hacı Ahmetoviç. Yani orta sahada bir noktada Fenerbahçe içinde, Galatasaray içinde o hücum beklerinin boşluklarını orta saha oyuncusu nasıl kapatır konusunda iyi bir örnek veriyor Hacı Ahmetoviç veya Şenol Hoca. E bunun üzerine özellikle dikkat çekmek istedim. Onana'yı transfer ettiler. Hı hı.
Tabii e, sonradan da oyunu alsa Şenol Hoca şu an Beşiktaş'a evet büyük katkı sağlayacağını her iki maçta da net bir şekilde gösterdi.
seksen birinci dakikada oyuna girdi.
Hücuma baktığımızda zaten santrofor konusunda Beşiktaş'ın hiçbir sıkıntısı yok. Temenni ediyoruz Cenk de en kısa zamanda gelir. Rebic'e rağmen ben Beşiktaş'ın sanki bir de kanat oyuncusunun e, transferi konusunda hı hı. hamle yapmasını bekliyorum kendi adıma. Temennimiz tabii ki Ghezzal'ın sorunsuz bir şekilde oynayabilecek olması.
Ghezzal'ın durumu.
Ama ben kendi adıma çok emin olamıyorum sevgili Demet. Temenni ediyorum Beşiktaşlar emin olurlar ve Ghezzal da döner.
Yani aslında uzun sakatlığın ardından geçtiğimiz yıl e, sahaya ilk çıkmaya başladığında e, biraz böyle riske ediliyor mu edilmiyor mu konuşmalarını yapıyorduk ama tabii Şenol Güneş bu anlamda çok profesyonel bir teknik direktör. Ama oyuncu da çok ağır bir sakatlık yaşadı ve e, toparlanması e, neden bu kadar uzun sürdü sizce?
E şimdi bu kadar uzun süre sakat kalıyorsanız hı hı. haliyle antrenmanların tamamından çok uzaksınız. Hı hı. Tekrar başlasanız bile sizin sadece oynayana kadar veya antrenmanlara hazırlığın dışında oynadığınız maçlarla da fizikman zirveye ulaşmanız lazım. E, Ghezzal maalesef o seviyeye hiçbir zaman gelemedi. Şenol Hoca tabii ki o süreyi her zaman verir ona. E, o yüzden bu sezon başı onun için çok iyi fırsattı. E, son sakatlığı da zaten geçen seneki sakatlığından farklı bir sakatlık. Evet. E, bu bile onu geri attı. Yani dayanıklılık bizde çok iyi bir kondisyonun temelini oluşturur. Veya genel kuvvet e, çok iyi bir kondisyonun temelini oluşturur. E, hazırlık döneminde ısrarlı bir şekilde bunları e, tamamlayamıyorsanız bazen sene içine olumsuz yansıyan işte bu tür kazalarla girebiliyorsunuz. Ki bunların üzerine çabuk kuvveti veya çabukluğu ilave edeceklerdir. Temenni ediyorum Ghezzal dönsün. Çünkü Beşiktaş için bence çok önemli bir futbolcu.
Umarım.
Yani orta sahada e, klasik bir oyun kurucu. Yani bir Fenerbahçe'nin son transfer ettiği Tadic'i göremiyoruz Beşiktaş'ta. Her ne kadar Rebic bu işlere biraz soyunacak olsa bile e, kanatlarda da çok etkili bir oyuncu. Ghezzal sağ kanattan bir Tadic gibi oyun kurmayı becerebilen çok iyi bir futbolcuydu. Gerçekten müthiş bir kalite. O kaliteyi de biz sahada görmek istiyoruz. Tabii dün şunu da gördük. Bence Beşiktaş muhteşem iki tane gol attı. Belki korner golleri çok muhteşem görünmeyebilir. Ama işte bakıyoruz Galatasaray muhteşem bir korner golü çalıştık dediler.
Evet. Evet.
Dün Beşiktaş benim için muhteşem bir korner golü. Salih'in birinci direkten aşırması. Ama
Fenerbahçe'de de İsmail Yüksek yine e, güzel bir gol atmıştı.
işte
Gollere doyduk bu turlarda.
mutlaka, ama ben biraz da duran toplara dikkat çekmek istedim.
Hı hı.
O da bu turun bence e, önemli tespitlerinden biriydi. İkinci, bundan sonraki turda da onu göreceğiz.
Rakipler çok kapanınca, ki genelde kapandılar, biz kapanan takımları açmakta zorlanıyoruz. İşte kapanan takımları açmakta da duran toplar çok önemli bir silah. Galatasaray çalıştı korneri, golünü attı. Beşiktaş çalıştı korneri, golünü attı. E, Adana Demir'e bakıyoruz. Onlar da her iki golü de duran toplardan attılar. O yüzden duran topların önemini bilen takımlarımız bu sene erken çalışmaya başladılar ki daha şimdiden sonuçlarını almaya başladılar. Bu da ayrı bir keyif veriyor. Hoca da futbolcu da çok sevinir çalışılan antrenmanların bu tür e, go- gollerle sonuçlanmasından.
Kesinlikle. Doğru. Karşılık almış oluyorsun. Aboubakar'ın golüne ne dersiniz? Yine jeneriklik bir gol. Hep Aboubakar'da şunu hissediyorum. Böyle maçı izlerken ya bugün biraz sessiz mi diyorum, durgun mu diyorum. Sonra bir anda gol geliyor. Birçok maçta bu hisse kapıldım. Siz dün performansını nasıl buldunuz?
E, dünkü belki oyun performansı çok ön plana çıkmadı ama işi de kolay değildi.
Hı hı.
Bakın kapanan bir takım var. Her ne kadar dün Tiran e, tabii ilk maçta olduğu kadar kapanmasa bile yine oyunun hakimi e, bence Beşiktaş'tı. Şimdi e, tek santrafor oynadığınızda iki stoperin arasında, hele hele siz tam hazır değilseniz, hele hele o iki stoper de çok sert oynamayı tercih ediyorlarsa işiniz kolay değil. Yani e, bakıyorsunuz bütün takımlarımızın forvetleri kapanan takımların içinde o kalabalıkta zorlanıyorlar. O yüzden bu benim için sürpriz değil ama o zorlansa bile Aboubakar benim için e, işte bir Icardi ile bir Dzeko ile kıyaslanacak kadar çok değerli bir futbolcu. Ee, onun hele hele e, beklenmedik anlarda bile tekrar devreye girip bu tür golleri atıyor olması e, Beşiktaş adına çok büyük bir kazanç. Bu sene genele baktığımızda üç şampiyon adayının da, ki Trabzon'u ayrı değerlendireceğiz. Onlar hala bir santrafor arayışı içindeler.
Evet.
Bu sene birbirleriyle müthiş rekabet içine girecek birer santraforu var. Yani Icardi, Dzeko, Aboubakar bu sene e, hücumda özellikle bizlere müthiş bir e, heyecan izletecekler inanıyorum.
Keyifli bir sezon yine her zamanki gibi bizi bekliyor. Şimdi dün atılan iki golde e, Aboubakar ve yeni transfer Amartey, ikisi de Afrikalı. Beşiktaş'ı bu anlamda bir sıkıntı da bekliyor. Afrika Kupası Ocak ayında önemli oyunculardan yoksun olabilir. Aboubakar, Onana aynı şekilde Kamerun için. Masuaku, Muleka, Omar Colley, Daniel Amartey, Rachid Ghezzal yine olabilir. Çok fazla oyuncu var ve bu oyuncular çoğu da ilk on birde görmeye alışık olduğumuz oyuncular şimdi.
E, bu gerçekten ciddi bir sorun. Bir iki oyuncuyu belki kaldırabilirsiniz ama e, bu kadar çok oyuncuyu kaldırmak mümkün değil. Evet, o dönemde belki Avrupa Kupası oynanmayacak ama e, ligimize de yine yoğun programdan dolayı biz çok kısa bir ara vereceğiz.
Hı hı.
Yani bizim ligimiz o dönem içinde oynanmaya devam edecek.
Evet.
Ben şundan da eminim, biz sezon sonuna kadar özellikle üç İstanbul büyüğünü şampiyonluk yarışının içinde izleyeceğiz. Beşiktaş da bu yarışta olacak.
O dönemi bu kadar çok futbolcudan yoksun oynamak e, gerçekten bir dezavantaj. Zaten Şenol Hoca da e, takım planlamasında bu konuya önem veriyor. Onu kendi de açıkladı. Temenni ediyorum e, bir e, belki de oralara gitmeyecek kaliteli futbolcuları Beşiktaş bundan sonra transfer etsin. Ama takıma baktığımda da takımda belki birçok kişinin daha genç dediği çok kaliteli oyuncular da var. Beşiktaş onların yerlerini artık onlar için bir fırsat diyerek bu gençlerle doldurmaya çalışabilir. Şenol Hoca bu tür genç futbolculara da büyük katkı sağlayan bir teknik direktör.